Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Erzurum'dayım. Sizlere Kerimcan ve Samet kadar olmasa da bir Erzurum vlogu çekmek istiyorum. Şimdi Çifte Minare'deyiz. Çifte Minareli Medrese'deyim. Taş binaları zaten çok severim ve burada çok güzel. Şu an ışık mükemmel. <laughs> Hadi birlikte gezelim. Çifte Minareli Medrese Erzurum'un en önemli simgelerinden bir tanesi. 13. yüzyılda yaptırıldığı düşünülüyor ve bir Selçuklu eseri. Taş kapının batı tarafında Orta Asya Türklerinin simgesi olan çift başlı kartal, ağzı açık iki yılan ve dilimli yapraktan oluşan hayat ağacı işlenmiş. Her iki minarede panonun içerisinde Allah yazısı yazıyor. Çok harap bir haldeyken Osmanlı padişahlarından 4. Murat tarafından tekrardan restore ediliyor. Medresenin içerisine girdiğimizde açık avlulu bir medrese olduğunu görüyoruz. Sağlı sollu öğrenci ve öğretmen odaları bulunuyor. Açık avlulu medreseler örnekleri arasında en önemlilerinden birisi kabul ediliyormuş. Taş süslemelerinde ağırlıklı olarak bitkisel motifler işlenmiş, estetik olarak mükemmel gözüküyor. O zamanlar medresede herkesin bir görevi var ve her görevinde bir ismi var. Görev yapan kişinin bir ismi var. Mesela Hemale Güç, imarethanede gerekli etin alınmasından sorumlu kişi ya da Nekkad Ürs, pirinci ayıklayan kişi, Kaşe-i Şuya, bulaşıkçıya verilen bir isimmiş. Medresenin tam ortasında bulunan bu odanın girişi diğerlerinden birazcık farklı. İslamiyet'teki tevazu anlayışına da dayanarak buraya boynunu eğerek girmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü burada el yazması Kur'anlar ve bir türbe bulunuyor içerisinde. O zaman da öğrenci ve öğretmen odası olan yerler şu anda bir müze olduğu için o zaman da kullanılan eserlerin sergilendiği odalar olarak kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi de kullanılan Türk sancakları. Medresenin tam karşısı kale. Şimdiki durağımız kale. Kaleye gidiyoruz. Evet, tam karşımızda kale var. Kaleye gezelim. Bayrak da esmiyor şanstan. Esse güzel bir görüntü olabilirdi. Tam karşısı Aziziye Tapyasıymış.
Şehrin tam merkezinde bulunan Erzurum Kalesi günümüzde halen varlığını büyük ölçüde korumakta. İç kalenin ilk hali 415 yılında Bizans İmparatoru tarafından inşa ettirilmiş. 12. yüzyılda Saltuklu hakimiyeti sırasında da Tepsi Minare ve Kale Mescit bu alana eklenmiş. Kanuni Sultan Süleyman'ın 1. ve 2. İran Seferi esnasında kaleye çok sayıda onarım çalışmaları yaptırılmış. Ancak sonrasında Rusya ile yapılan savaşlar esnasında kale büyük ölçüde hasar görmüş.
Erzurum çarşı pazar, leylim aman aman, leylim aman aman.
Bu gördüğünüz geniş alanda çalışma odaları, muhafız odaları, dinlenme odaları gibi çok sayıda odalar bulunuyormuş. Ben Altar'ın oğlu Tarkan. Böyle kale gördüm mü aklımda her zaman bu müzik canlanır. Burası Erzurum'un en eski yapısıymış. 12. yüzyıldan kalma bir mescit. Tam karşımızda da bir saat kulesi var. Yalnız merdivenler çok dik. Düşmeyelim. Saat Kulesi'nden Erzurum'un panoramik görünümü.
Erzurum çarşı pazar, leylim aman aman, leylim aman aman, sarı gelin.
Az önce aşağıda bahsettiğim dinlenme odaları, muhafız odaları, zahire odalarının olduğu kısım yukarıdan daha net bir şekilde görünüyor odalar.
Sarı gelin aman, sarı gelin aman.
Arkadaşlar Saat Kulesi'nden şu an indim. Burası 12. yüzyılda yapılmamış olsa <laughs> söyleyeceklerimi biliyorum. <laughs> Yani söylememek için kendimi zor tutuyorum. Dua edin ki 12. yüzyılda yapılmış olsun. Ne kadar zor bir yapı ya. Basamakların her birinin santimi birbirinden farklı. Bazısı boyum kadardı. Mario gibi zıplaya zıplaya <laughs> çıktım yani. Ay şu an bacaklarım çok ağrıyor. Evet, görüşürüz. Şey havuzları geldi aklıma. Bu top havuzlar olur ya.
Atlıyorum.
İçine atlıyorum ve ben <laughs> ölmeden önce son kez. Kalenin bahçesinde Cimcime Hatun kümbeti bulunuyor. Çocuklarımıza isim verirken ileride büyük bir insan olabilecekleri ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerektiğinin canlı bir kanıtı.
Anadolu'da bulunan anıt mezarların en güzel örnekleri arasında yer alan Üç Kümbetlere geldik. Bunların en büyüğü Emir Saltuk'a ait ve 12. yüzyılda yaptırılmış. Diğerlerinin kime ait olduğu tam olarak bilinmiyor ancak 14. yüzyılda yaptırıldıkları tahmin ediliyormuş. Emir Saltuk'un kümbetinin üzerinde boğa, yılan, yarasa ve kartal gibi hayvan kabartmaları bulunuyor. Uzmanlar bu hayvanların Orta Asya Türk takviminde yer alan burç figürlerini andırdığını söylüyor. Üç Kümbetlerin hemen karşısında Erzurum Müzesi bulunuyor. Müzenin bahçesinde gördüğünüz gibi bir açık hava müzesi de yer alıyor. Müzenin içerisinde Üç Kümbetler manzarasına karşı yapılan bu dinlenme alanının ambiyansı muazzam.
Erzurum çarşı pazar, leylim aman aman, leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, oy neler ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı.
Evet, Üç Kümbetlerin tam karşısında Erzurum Müzesi var arkadaşlar. Bu müzenin tasarımına bayıldık. Çok güzel gerçekten. Düzenlemesini de çok güzel yapmışlar. Tasarımını da çok güzel yapmışlar. Yani Türkiye'de bugüne kadar gördüğüm en iyi müzelerden biriydi diyebilirim. Erzurum'a gelirseniz mutlaka gezin. Hem tarihini, yani bayağı milattan önce 20 binden mi başlıyordu Gizem? 20 binlerden falan başlayacak şekilde mamut heykelleri de dahil. Savaşlar, yaşantılar, çok kapsamlı ve güzel dizayn edilmiş bir müze olmuş. Burayı çok beğendim. Puanım 10. Erzurum'a kadar gelip cağ kebabı yememek olmazdı. Ustadan da rica ettim. Sağ olsun bizim için bir şov yaptı.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan?
Of of of. Şu etin güzelliği. Ağzınızı su yakmadım arkadaşlar. Ve tabii ki kadayıf dolması. Bu şehrin her köşesinde bir tarih yatıyor arkadaşlar. Bunu direkt hissedebiliyorsunuz. Taşhan'a doğru giderken de böyle bir duvar süslemesi vardı.
Develer katar katar, zinciri suya batar.
Onu da göstermek istedim.
Bu zamane kızları evlenmeye can atar. Develer katar katar, zinciri suya batar. Bu zamane kızları dadaş diye can Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basır, yoksa sen serhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların
Erzurum deyince akla gelen bir diğer şey tabii ki oltu taşı. Oltu taşından yapılan aksesuarlara bakmak ve beğenirsek de almak için Taşhan'a geldik. Birlikte gezelim. Ve Taşhan'da kendime bir oltu taşından kolye aldım. Güzel.
Çekemedim nazını, bu derenin uzunu, kıramadım buzunu. Aldım dadaş kızını, çekemedim nazını. Hele dadaş hoş.
Erzurum'a kadar gelmişken Palandöken'e çıkmamak olmaz, dağa gelmemek olmaz. Kış olmasa, kar olmasa da yemyeşil güzel bir görüntü var burada şu an. Dağdan tabii ki şehrin ne kadar yüksekteyiz. Palandöken'den şehir manzarası. Şu an tamamen tepeye çıkmadık ama ne kadar yüksekteyiz. Yine de. Erzurum'un en önemli bir diğer yapısı olan Yakutiye Medresesi'ne geldim. Medresenin en dikkat çeken kısmı iç içe geçmiş geometrik motif ve çinilerle bezeli olan minaresi tabii ki. Burası çifte minareli medreseden farklı olarak kapalı avlulu bir medrese ve Anadolu'da bulunan kapalı avlu medreselerin en büyük örneğiymiş. Burada öğrenci ve öğretmen odaları bulunuyor ve her odanın girişinde farklı işlemeler bulunuyor. Ve şu anda burası Türk İslam Eserleri ve Etnografya Müzesi olarak kullanılıyor. Duvarlarda yine çok sayıda işleme var. Özellikle pars, kartal, hurma yaprağı ve hayat ağacı gibi Orta Asya Türklerin en önemli simgelerini bir araya getirmiş. Muazzam bir taş işlemeciliği. Tüm odaların girişi böyle eğilerek girmek gerektirecek şekilde alçak şekilde yaptırılmış. Öğrenci ve öğretmen odalarında sınıf ve derecelere göre belirlenmiş. Yakutiye Medresesi'nin arka tarafı bu şekilde görünüyor. Medresenin hemen karşısında da Lala Mustafa Paşa Camii yer alıyor. Bir sonraki durağımız Erzurum Evleri oldu. Burası 11 taş evin ve bir hanın duvarlarının açılıp birbirine bağlanması ve restore edilmesiyle hazırlanmış. Her bir metrekaresinde çok sayıda antika eşya bulunuyor. Atatürk bir dadaştır yazısını tabii ki atlayamazdım. Buranın ambiyansı ve o tarihi dokusu çok güzel gerçekten. Buraya oturup kafe gibi sıcak veya soğuk bir içeceğinizi de yudumlayabilirsiniz bu tarihi dokunun içerisinde.
Bu zamanın kızları evlenmeye can atar. Develer katar katar, Zinciri suya batar. Bu zamane kızları dadaş diye can atar. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan?
Son olarak Erzurum'un en önemli noktasına geldik. Erzurum Kongre Binası. Ülkemizin tarihinde çok önemli bir yeri olan ve ülkemizin kaderini değiştiren kararların alındığı bu kongre binası manevi olarak zaten size bir duygusal hissettiriyor. Bahçede yer alan Atatürk büstünün hemen altında kongrede alınan kararlar ve cemiyet üyelerinin isimleri yer alıyor. Onun üstünde de tabii ki atamızın heykeli.
Eledim, eledim,
Binanın içerisindeki kongre salonunda Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfus cüzdan örneği ile oturduğu başkanlık makamı ve Erzurum Kongresi'ne katılan Trabzon, Erzurum, Sivas, Bitlis ve Van'dan 56 delegenin isimlerinin yer aldığı masalar ve delegelerin yaşamlarını anlatan portreler duvarlarda bulunmakta.
Canan bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de
Son olarak üniversite sınavları yeni açıklandığı için Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin kampüsünü de hızlı bir turlayalım sizlerle. Atatürk Üniversitesi en köklü üniversitelerimizden bir tanesi. Yeşil ve büyük bir kampüsü var. Buraya kazananlar şimdiden hayırlı olsun. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.